Erfelek Güncel Haber'den bütün takipçilerimize hayırlı günler, hayırlı cumalar efendim. Yine yayınımızı başlattık. Erfelek'te sıcak bir gün. Erfelek Güncel Haber Facebook, Instagram sayfalarımızı lütfen takip edin. Erkan Aksu'nun YouTube kanalına lütfen abone olun değerli takipçilerimiz. Şöyle kameramızı hemen arka tarafa alalım. Şöyle meydana doğru gidelim efendim. Tabii videomuzu da izlerken paylaşın değerli takipçilerimiz. Şöyle çarşıyı çeke çeke gidelim mi? Sizlerden ricam lütfen canlı yayın videomu izlerken paylaşın. Değerli takipçilerim. Erfelek yine kalabalık bugün. Cuma kalabalığı yoğun. Canlı olarak da bu görüntüleri sizlerle buluşturuyoruz değerli takipçilerim. Sizler de lütfen videomu paylaşın. Ümit Köse selamlar. Paylaş kardeşim videomuzu. Merhaba muhtarım, iyi günler. Sağ ol muhtarım. Mantar da gelmiş, mantar gelmiş. Ne?
Mantar çek, gördün mü?
Sarı mantar mıydı bu abi?
Kanlıca.
Kanlıca pardon. Ne kadar kilosu?
200.
200 lira. Hangi köyden topladınız?
Hürremşah.
Hürremşah köyünde.
İstanbul'daki herkese selam.
Bizden de selam olsun. Hayırlı günler, hayırlı cumalar herkese. Evet, yine kermes var değerli takipçilerimiz Musa Can Meydanı'nda. Akşam 6'ya kadar sürecek kermes. Burada kazanılan para Gazze'ye yardım olarak gidecek. Hocam iyi günler. Şöyle bakalım neler varmış kermeste. Nihat var, Nihat Yanık, İsmail Babat. Selamun aleyküm. Evet, İnsani Yardım Vakfı tarafından düzenleniyor bu kermes. Selamun aleyküm. Kolay gelsin, hayırlı işler. Esra Hanım aradınız ama telefonum yanımda değildi.
Olsun, hiç önemli değil.
Evet, bize biraz bahseder misiniz bugünkü faaliyetten?
Evet, bugünkü faaliyet İHH ile Erfelek halkı sağ olsun, burada da organizasyonunu yapan Nevzat Hocam ve yine kadınlarla beraber hep birlikte Gazze, Filistin için yardım kermesimiz. Her şeyimiz var. Öğlen yemeği herkesi bekleriz. Dönerimiz, içli köftelerimiz, sıcak keşkeklerimiz, yeni kızarmış halen devamı gelen poğaça, börek, her şeyimiz var.
Evet, biz de bütün duyarlı vatandaşlarımızı bekliyoruz.
Evet, herkesi bekliyoruz bütün Erfelek.
6'ya kadar sürecek kermes.
Evet, 6'ya kadar buradayız. Kermesimiz devam edecek 6'ya kadar.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Evet, dediğimiz gibi kermesimiz devam ediyor. 6'ya kadar sürecek.
Musa Can Meydanı'nda efendim düzenleniyor bu kermes. Bahriye Soy, İrfan Şahinkaya, İlknur Yıldırım, Mehmet Özünlü, Ekrem Kuş, Nihat Yanık.
Toprağım kolay gelsin.
Sağ olun, nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sen nasılsın?
Sağ ol abi, hayırlı cumalar. Sağ olun, sağ olun. Arkadaşlar paylaşım yapalım videomuzu. Erfelekli Nizamettin, Bahriye Soy, İrfan Şahinkaya, İlknur Yıldırım.
Erkan'ım hayırlı
Sağ ol abi, hayırlı cumalar abi, hayırlı cumalar.
Kapağını kapat oğlum şey tencerenin. Evet Erkan Bey, hoş geldiniz.
Ali abi kolay gelsin.
Sağ olun.
Ali Bey kolay gelsin, hayırlı cumalar.
Çekimden sonra döner yiyeceğiz abi, geleceğiz.
Bekliyoruz Filistin'e destek için.
Aynen, herkesi bekliyoruz efendim.
Herkesi bekliyoruz. Hakiki yaprak döner.
Ne kadar yarım?
Sağ olun efendim, hoş geldiniz. Yarım 200 lira, ayranla beraber 250 lira. Çok şükür abi.
Evet.
Halkımız duyarlı.
Mesut ne haber?
İyi kardeşim, sağ ol, sen nasılsın?
Sağ olasın. Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar kardeşim.
Destek olalım.
Aynen. Tezgahın başındayız.
Tabi tabi. Şevket Göktepe, Asiye Muhtaroğlu, Alaaddin Kaya, Alaaddin Akça, Sabahattin Yıldız. Yanıyor Erfelek. Sıcak bugün çok. Zeki Arabacı, Sabahattin Yıldız, Erfelek Nizamettin. Paylaşın efendim videomuzu izlerken. Hayırlı cumalar.
Burası bilinmiyor, kimse görmüyor oran.
Muhtarım. Hayırlı cumalar muhtarım. Necati Arıcı, Gültekin Arslan. Selamlar Gültekin Bey. 212 Yapı Market'e selamlar efendim. İki telliye. Ferda İnanoğlu selamlar. Sebahattin Karakurt. Necati Arıcı. Arkadaşlar rica ediyorum lütfen videomu paylaşın. Bugün izlenmemiz çok yüksek olsun. Bir 50 bini devirelim. Erfelekli Nizamettin selamlar. Hava çok güzel, 20 derece. Soner Yeşil, Cansu Bilge, Murat Sezer selamlar efendim, hayırlı cumalar. Mustafa Ünlü hayırlı cumalar. Amin. Huriye Bal, Mustafa Ünlü.
Numara verdi işte.
Veli Aydın Yılmaz, 16 Kasım.
Selamünaleyküm efendi.
Aleykümselam dayı. Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar.
İsmail Çelik çektim amca seni de, merak etme. Herkesi çekiyoruz bugün. Bugün herkesi çekiyoruz efendim.
Rami Çelik'i de çek.
Resul Şengül, Sabriye Ayvacı.
Erkan'ım.
Hurma ne kadar Ünal abi?
Mı?
He? Ne yaptın kestane işlerini?
Kestane işini daha yeni geldim. Samsun'daydım.
Öyle mi?
2 gündür Samsun'daydım. Toptan verdim marketlere falan.
350, 700, 650, 550, 500, 300.
550. Evet.
Almak isteyenler bana ulaşsın Erfelek Güncel Haber'e.
Evet.
Gönderelim değil mi?
Gönderelim kardeşim benim.
Vatandaş yesin.
Yesin yesin.
Hayırlı işler Ünal abicim.
Sağ ol canım benim. Sağ ol kardeşim benim.
Canlı yayındayız abi. Tüm Sinop bizi izliyor şu an. İzliyor musunuz siz de?
Herkese selam.
Hayırlı cumalar abi. Hoş geldiniz abiler. Çekimdeyiz, yayındayız abi. Ne yapalım? Memleketi tanıtıyoruz. Hava çok güzel, yanıyor. 20 derece. Muhteşem. Trafik de var ya Erfelek'te. Hamdi Haber, Eyüp, Ensar Yeşil, Fikret Arslan. Şöyle bir yöresel ürünler pazarına da gidelim de ezilmeyelim şöyle bir. Abi cuma günü bu arabaların buraya niye giriyor cuma günü bu arabalar buraya? Kapalı zaten burası. Hüseyin Ersoy, Adem Taşçı, Hamdi Söyleyen.
Buraya yasak girmek, niye giriyorsun?
Şimdi şöyle yöresel pazara bir gidelim. Bayağıdır gitmedik çekime. Eyüp Ensar Yeşil dedik. Ramazan Türkoğlu, Hikmet Söyleyen, Hüseyin Ersoy, Fehmi Geyik, Halime Yalçınkaya, Yasemin Yılmaz, Cemal Gör, Ali Babacan, Nihat Sarıcan abime selamlar. Rahim Özyaşar, İsmail Çelik, Erfelekli Nizamettin. Paylaşın abi videoyu. Rica ediyorum. İzlerken de paylaşın. Canlı canlı izletiyoruz sizi ilçemizi. Hikmet Keskin, Halime Yalçınkaya, Hayırlı Cumalar, Şennur Akkoca, Bedirhan Ay, Ünal Ekşisu, Sezai Altunel.
Şimdi burası da bizim köy pazarı. Buradan da kestane alabilirsiniz arkadaşlar. Burası da tamamen güvenilir.
Reklamımızı yap ya.
Tabii tabii köylüden alın abi kestaneyi.
Beni de çek, beni de çek.
Köylü vatandaştan alın. Kestaneyi çekiyorum abi. Seni de çekeyim, hadi bir el salla kameraya. Hayırlı cumalar. Nereden kestaneler?
Salıköy, Dedeköy, Yeniköy.
Yeniköy. Kabak da gelmiş. Kabak da var. Her şey var. Sevim abla nasılsın? Sağ ol Sevim abla. Burası bizim pazar yeri gördüğünüz gibi. Merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz. Nasılsınız? Takip ediyor musunuz?
Tabii ki de.
Sağ olun. Nizam abi ne haber?
Nasılsın?
Hayırlı cumalar.
İyi, iyi sağ olsun vallahi.
Kestaneler yine ateş ediyor.
Ateş fiyatı.
Yok be, fiyatlar normal. Normal yani. Hayırlı işler. Hasan Ali Kara, Çiçek Sarıgül ablam, Elif Topal. Neymiş? Mine Selamet. Şöyle yöresel pazara da bir girelim bakalım ne var ne yok. Selamünaleyküm Erkin Bey, hayırlı işler. Erfelek'in işte en eski esnafları bunlar. Güvenerek her şeyi alın buradan.
Çek çek.
Allah çektirmesin.
Biraz da beni çek.
Fötörlü dayı ne haber?
İyi de güler.
Halil İbrahim Akbaş selamlar efendim. Şimdi yöresel ürünler pazarına giriş yaptık. Türkan Yılmaz. Erfelekli Nizamettin abi bizim sıkı takipçimiz. Yöresel ürünler pazarındayız efendim. Şöyle gezelim. Hayırlı günler. Hayırlı cumalar. Şimdi Hasan benim iş arkadaşım biliyorsun. O da izleyecek birazdan. Görüşürüz. Hayırlı cumalar.
İstanbul'da kızım var, çok selam.
Bizden de selam olsun.
Bursa'da oğlum var.
Emine Ekşi, Volkan Ekşi.
Herkese selam. Herkese selam. Evet. Şimdi şöyle çeke çeke gidelim. Cemalettin Gürbüz, Remzi Öztürk, Cemal Soylu, Hüseyin Özkan, Türkan Yılmaz. Hızlı hızlı geçiyorum. Yorumlar çok hızlı geçiyor. Ahmet Topal. Geleceğim. Geleceğim. Oraya da geleceğim. Behzat Demir, Özcan Ticarete selamlar.
Başka ne alacağım?
Merhabalar abi. Hayırlı işler, kolay gelsin. Sağ ol abicim. Ali Kaşıkçı, Hikmet Gündoğdu, Hatice Yavuz. Hayırlı işler.
Mustafa Özkaya.
Buyurun efendim.
Bu ne meyvesiydi abla?
Bu bilyedir.
Faydalı mı bu çok?
Çok faydalıdır.
Ne kadar bu böylecene?
Böylece 100 lira.
100 lira.
Evet.
Tatlı mı bu?
Tatlıdır, organiktir, vitaminlidir, doğaldır.
Doğal değil mi? Kolay gelsin.
Güle güle.
Hayırlı işler. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Ihlamur ne kadar? 1 milyar var mı?
1,5.
<laughs> 1,5 mu? Kilosu değil mi? Kolay gelsin. Vallahi salladım 1000 lira mı diye 1,5 çıktı. Beyti Arslan, Elif Topal.
Benim şimdi 1,5.
Bu ne mantarı abla?
Çimen mantarı oğlum.
He?
Çimen mantarı.
Zehirler mi?
Yok, zehirlemez.
Faydalı.
Ben yiyivereyim sana.
Yok. <laughs> Kolay gelsin, hayırlı işler. Sağ olun. Merhaba, hayırlı günler, hayırlı cumalar. Ne alıyorsunuz?
Peynir alıyoruz.
Ne kadarmış kilosu peynirin?
130 mu demişti?
130 lira. Nereye, İstanbul'a mı götüreceksiniz?
Evet.
Orada taze taze yiyeceksiniz değil mi? Mis gibi.
Doğal köy ürünleri.
Erfelek Güncel Haber'i takip ediyor musunuz?
Ediyoruz evet Erkan Bey.
Sağ olun, çok teşekkürler. Hayırlı günler, hayırlı cumalar. Sağ olun. Ne yaptınız? Sattınız mı? Bitti mi her şey? Tereyağı ne kadar?
Tereyağı 600.
600 TL. İyi, normal fiyat. Aleykümselam. Hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar tekrardan. Seni çekmeden olmaz. Seni de çekelim. Şuradan bir tane domates yiyem.
Bir iki oğlum al.
Bir tadına bakalım şunun.
Al.
Merhaba abi. Merhaba. Ne kadar domates?
Boş ver sen al da ye.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Hayırlı günler, hayırlı cumalar. Hayırlı günler, hayırlı cumalar. Maşallah dolmuş pazar. Bakalım tadına nasıl? Hayırlı işler, hayırlı cumalar.
Hayırlı yolculuk bu arada.
Ne yaptın? Balları getirdin mi?
Şahin var.
Özkan Özdemir, Cemil Koçak, Ayhan Vural. Ne haber teyze?
Tam İstanbul'da yeğenlerim diyor. Abla değil, niye değil görünmesin?
Ha şimdi görünüyorsun işte. İzliyorlar. Zeynel Koç Başkanım selamlar. <coughs> Meryem Cemal Canzurna, Cemil Koçak, İsmail Cankurt. Çektim seni, çektim. Merhaba abi, hayırlı günler, hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar. Musa Yalçınkaya'ya sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz efendim. Türkay Turizm'e selamlar, sevgiler. Hayırlı günler, hayırlı cumalar herkese. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, Allah şükürler olsun.
Allah iyilik versin. Bugün buradan başlayalım. Bayağıdır gelmedik.
Ha, evet.
Birkaç hafta.
Çekim yapmadık.
Evet. Buradan herkese selamlar. Sibel'e selamlar. Fevzi'ye selamlar. Kim izliyorsa. Sibel'i unutmayalım. Sibel'e de. Hayırlı günler.
Sağ ol. Hayırlı da müşteriler.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Abi hoş geldin. Bak mantara.
Evet.
Ne? Duvaklıca mıydı bu?
İstanbul'a selamlar iki telliye.
İki telliye bizden de selam olsun abi.
Erkan Aksu burada. Hadi kolay gelsin.
Eyvallah abi. Saygılar sunuyorum. Hayırlı cumalar abim.
Çerkezköy Kapaklı'ya selamlar.
Çerkezköy'de teyzem var. Ben de ona selam gönderiyorum.
Fesleğen ne kadar?
Hadi sen de selam gönder.
Çocuklara selam.
Bizden de selam olsun herkese. Kadriye abla da burada efendim. Kadriye ablayı çekmezsek olmaz. Kolay gelsin. Kadriye abla ne haber? Afiyet şeker olsun. Bu ne? Et mi bu?
Mantar.
Oo, ne mantarı?
Fesleğen.
Çok seviyorum ama daha nasip olmadı yemek. Yeni sezonda daha yiyemedim.
Ben sana onu koyarım, veririm, yersin.
Tamam, geleceğim yanına yayından sonra. Evet. Bizden de selam olsun herkese.
Var, ameliyat oldu, ona da selam olsun. Öpüyorum.
Bizden de selam olsun. Cemalettin Gürbüz, Sedat Kaboğlu selamlar, hayırlı cumalar. Kolay gelsin, hayırlı işler. Nasılsınız? Sağ olun efendim, hayırlı cumalar. Ne üzümü? Kırmızı üzüm.
Korucuk üzümü derler.
Korucuk yerli tamamen.
Yerli.
Herkese bekleriz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Üzüm alacak mı?
Üzüm alacağım da sen orayı halledin. Herkes nasibini yer.
Ben şimdi şuradan tuttum.
Helaldir yani. Parasını ben veririm.
Zaten sağ olsun veriyorlar.
He.
Tabii biz istemeden veriyorlar, sağ olsunlar.
Verir, verirler, verirler. Sen çünkü her tarafı tanıyorsun. Ben de çok şöyle çocuklarımıza çok selamlar.
Bizden de selam olsun çocuklara.
Ha, sağ ol, teşekkür ettik.
Hayırlı günler.
Kayseri'de var, İstanbul'da var, Almanya'da var. Hepsine çok sevgiler, selamlar.
Herkese selam.
Sağ ol, sağ ol.
Hayırlı işler. Sağ olun. Ispanak gelmiş, köy ıspanağı gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, yayını bitiriyorum. Lütfen paylaşın izledikten sonra. Hayırlı günler teyze. Haberciyim ben. Tanıyor musun beni?
Evet, ben seni her zaman görüyorum ben.
İzliyor musun beni?
Evet.
Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Sağ olun. Bak bu teyze beni izliyor mu acaba?
Evet.
Takip ediyor musun? Benim fan kulübüm hocam.
Benim iki tane oğlum da seni izliyor aynı şey.
İsmi ne?
Yasin Arif.
Yasin'le Arif'e selamlar.
Hadi, hadi hepinize çok selam. Esma'yı ilk önce selam söylüyorum. Hadi onu öpüyorum.
Bizden de selam. Kadir Tavacı Başkanıma selamlar. Sevim Konuk, Kemal Aksoy, İsmail Çelik, Sedat Kaboğlu, Hamdi Dinçer, Musa Yalçınkaya, Meryem Cemal Canzurna, Zeynel Koç, Ayhan Vural, Eyüp Ersan Yeşil, Sevim Konuk, Kadir Tavacı. Arkadaşlar yayını bitiriyorum. Lütfen paylaşın. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik Allah'a emanet olun. Sağ olun efendim. Herkese tekrardan hayırlı günler, hayırlı cumalar efendim.